Selam YouTube'daki seksen iki kişilik minik aşiretim. Dün biliyorsunuz ki Instagram'da bir soru cevap yaptım. Buna istinaden bu videoyu çekiyorum. İşten geldim, saçım başım dağınık, kusura bakmayın. Şimdi çoğunuzun merak ettiği şey iş arkadaşlarınla aramızdaki mesafe nasıl olmalı? Öncelikle canım kardeşim şunu bilmen gerekiyor. İş arkadaşın asla dostun değil. Bunu sakın unutma. Öncesinde bir bağın, yemişliğin, içmişliğin, sohbetin, geçmişin yoksa iş arkadaşlarınla bir gün çıkarın çatıştığında sıkıntı yaşıyor, yaşayacağını sakın unutma. Şimdi şöyle oluyor. Hepimiz bu süreçlerden geçtik. Yani çoğu arkadaşım geçmiştir. İşte atandığımda yeni bir iş, yeni bir hayat, aile evinden uzaklaşıyorsun. Ben ne yapacağım diye strese giriyorsun. İşte işi öğrenebilecek miyim falan. Bu hepimizde oldu. Çok doğal bir şey. İlk kez dışarı belki tek başına yaşamak için çıkıyorsun. Bu stresleri yaşaman çok doğal. İşi kafana takma. Zaten bir şekilde öğreniyorsun. Sen oraya gittiğinde kendileri rahat etmek istiyorsa sana o işi öğretmek zorundalar. Eğer kendileri bütün işleri kendisi yapmak istiyorsa tabii sana öğretmemek de bir seçenek ama genelde öğretiyorlar. Hani o konuda bir sıkıntı yaşamayacaksın. İlk atandın, gittin ilk gün insanlar zaten seni tanımaya çalışıyor ve çok tuzak sorular var burada, sakın düşme. İşte aileni soruyorlar, annen baban ne iş yapıyor, kardeşlerin, işte erkek arkadaşın var mı? Bu tarz sorulara cevap vermek zorunda değilsin. Hatta görüştüğün birisi varsa yok bile diyebilirsin. Çünkü çok fazla dedikodusu dönüyor. Hiç gerek yok. Ben olsam söylemezdim. Ben ilk zamanlar söylememiştim zaten. İşte çok seninle samimi olmaya, işte başkaları hakkında seni doldurmaya çalışacaklar. Bak buna düşme. Atıyorum sen A kişisi B kişisiyle anlaşamıyorsun diye ben yeni gelmişim. Neden onunla ben anlaşamayayım ki? Belki benim kafam uyuşacak. Ya iş yeri kurtlar sofrası bir defa. Bunu sakın unutma. Kimseyle çok samimi olmayacaksın. Bak küseceksin demiyorum. Samimi olmayacaksın. Neden? Çünkü yarın bir gün yıllık izin konusunda çıkarların çatıştığında, yani şöyle mesela ben bizim servisimiz beş kişi ise beşimiz de Kurban Bayramı'nda izne çıkamayız. Yani bu ne demek oluyor? Çıkarların çatışıyor demek oluyor. O yüzden kimseyle çok fazla samimi olma. Çok fazla samimi olduğunda bir de şöyle bir şey oluyor. İşte kendisi biri hakkında bir saat boyunca atıyor, tutuyor, konuşuyor. Sen orada gayri ihtiyar istemeden bir şey söylüyorsun. Bunu hemen kullanıyor. Gidiyor işte kendi söylediğinden bahsetmiyor. İşte atıyorum gidiyor B kişisine diyor ki ya diyor A kişisi senin için bunu demişti. Bu tarz şeylere gerek var mı? Hiç gerek yok. Çoğu zaten devlet dairesi olsun, özel sektör olsun, insanın olduğu her yerde dedikodu bitmiyor zaten. O yüzden kendi özel hayatında, bak sakın diyorum, eşinle alakalı, annen babanla alakalı, hiç kimseyle alakalı bir şey söyleme. Hele orada aynı iş yerinde çalıştığın üstlerin hakkında hiçbir şey söyleme. Çünkü bunu direkt kendim olmadı ama bireysel yanımda yaşamış birisi vardı. İşte kendisi konuştu konuştu. Kız istemeden ağzından şefiyle ilgili bir şey çıktı. Bu sefer gitti dedi ki şefe seninle ilgili böyle söyledi. Yani üstlerinle alakalı sakın kimseyle kötü olmuyorsun. O söylese bile ben öyle bir şey görmedim bilmiyorum diyorsun. Ya bu da işte çok Tecrübeyle alakalı bir şey biliyor musun? İş arkadaşıyla gittiğinde işte biz hep derler ya işte iş arkadaşları, iş yeri ailen gibidir. Öyle bir şey yok. Senin bir tane ailen var. İş yeri senin asla ikinci bir ailen değil. İkinci bir aileye de zaten ihtiyacın yok. Ya bir de zaten bunları bilmemen çok normal. Ya bir şehre ilk kez taşınmışsın. Yani bu ne demek oluyor? Sudan çıkmış balık gibisin. Kim çekse seni onun yanına gidersin. Gerek var mı? Hiç gerek yok. Yıllık izinler de zaten böyle on yıllık ve üzeri memurlar otuz gün, on yıldan aşağı memurlar yirmi gün. Bu tarz konularda sürekli sıkıntı yaşandığı için işte yok o diyor o tarihte ben çıkacağım. Herkes yazın çıkmak istiyor. Bu da ne demek oluyor? Sıkıntı demek oluyor. Bu yüzden de zaten oradakilerle aran bozulacak. Kendin hakkında ya da başkaları hakkında ellerine koz vermeye gerek var mı? Hiç gerek yok. Sakın unutma, iş yerindekiler senin ailen ve dostun değil. O yüzden sonra başka hangi sorular vardı? İş yerine gittiğimde işte işleri hemen öğrenebilir miyim falan diye çok fazla soru neden oluyor. Arkadaşlar kim hemen her şeyi öğrenmiş? Zaten size işi öğretmek onların vazifesi orada. Diyelim ki sana işi öğretmedi. O servise altı tane iş geldi. Kendileri yapacak o zaman. Sana işi öğretmek onların kolayı, yani onların yararına. Ve şunu yapabilirsin, ben böyle yapmıştım. İlk oraya gittiğinde işte bağlı bulunduğun serviste kendi gözüne bir kişi kestirebilirsin. İşte sana iş öğretmesi için ondan rica edebilirsin. Sürekli onun yanında durabilirsin. Hani işte çok onunla sıkıntı yaşamamaya bakarsın. Çünkü bir iş üç beş kişiden öğrenilmez. Kendini orada işte bir kişiyi seçersin, ondan öğrenirsin. Bu konuda sıkıntı yaşamayın zaten. Siz oraya gittiğinizde işte bir ayda kimse size ya neden işte sen bu işi bilmiyorsun artık yapmıyor. Zaten onlar da o yollardan geçtiği için o konuda sıkıntı yaşamıyorsun. Bak o konuda herkes çok iyi. O konuda bir şey diyemem ama kendi özel yaşantın olsun, ailenin özel yaşantısı olsun, bu konuda kimseye bir şey anlatma. Gerçekten kamuda da olur, özel sektörde de olur. Hiç gerek yok. Zaten hani K P S S başvurularını biliyorsunuz, işte birkaç kişi nereden takip edeceğiz demiş. Yani merkezi atamalar Aralık'ta ve Temmuz'da oluyor. Ö S Y M'nin sitesinde kılavuz yayınlanıyor. Oradan takip ediyorsunuz. Bunu zaten söylemiştim. Ondan sonra işte bu tarz. Yani kimseye güvenmeyeceksiniz orada. Yani ben mesela Gebze'de çalıştım dört sene. Şu an başka bir şehirdeyim. Yani kimseye güvenmiyorum. Or-, yani güvenmemek zorundayım. Yani güvenmemek dediğim de şu. Kimsenin dedikodusunu yapmıyorum. Sen de böyle yani bak yarın bir gün senin üzerine kalıyor. Gerek var mı? Hiç gerek yok. İş yeri kurtlar sofrası. Çok sevmediğin bir insana kahve yapıp götürebiliyorsun. O sana kahve yapıp getirebiliyor. Zaten sen iş yerindeki birini sevmek zorunda değilsin. O da seni sevmek zorunda değil. Akşam olup herkes kendi evine gidecek. Kimse kimseye orada ekmeğini vermiyor. Yani bu yüzden hiç kimseyle sıkıntı yaşamadan, bu da nasıl olur? Kimsenin hakkında kimseye konuşmadan. Gerçekten bu çok önemli bir şey. Biliyor musun? Hani kendisi o kişiyle ilgili düşüncelerini söyleyemediği için senin üzerinden söylüyor. Gerek var mı bu tarz bir şeye? Hiç gerek yok. Yani neyse şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yine soru cevap yapacağım zaten. Kendinize dikkat edin. Özel sektörde olsun, devlet dairesinde olsun kimseye güvenmeyip hiçbir şey söylememeniz gerektiğini unutmayın, olur mu? Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.